Ya yok, olmayacak bu iş böyle. Ya ben ne zaman boşta kalsam bu adamı düşünüyorum. Ya hayalini falan görmeye başladım. Gerçekten hiç hoş değil bu durum. Tam komik biliyorum. Ama gördüm sandım.
Ya nereden çıktı şimdi bu? Ben bunu tamamen unutmuştum. Hemen çözmem lazım. Serkan! Gel. Gel gel.
Niye yukarıdan gelmedin?
Uzun hikaye uzun. Al şunları yerleştir.
Teşekkür ederim.
Ee? Abin iş arayacağını falan söylemişti. Ne oldu?
Ya daha ne yapmak istediğime karar vermedim. Onu bir bulsam gerisi gelecek de. Kaşık barda mı?
Barda var, orada yoksa mutfakta vardır ama sen otur getirsinler sana.
Ya yok, ben gideyim. Hem böyle tur atmış olurum.
Aç mısın? Öğle yemeğini beraber yiyelim mi?
Buluşabilir miyiz?
Mesaj attı.
Ne?
Ondan. Ya Pelin resmen uğurlu geldin bana. Ya günlerdir aramayan yazmayan adam mesaj attı. Buluşmak istiyor. Hadi ben kaçıyorum.
Hadi bakalım haber ver bana.
Tamam.
Aa, ne zaman geldin sen?
Biraz önce. Neden?
Görmedim girişini.
Ya sorma. Taksici yolu şaşırdı da ben de bahçeden girmek zorunda kaldım. Misafirin var mı senin? Gitti mi? Ya aslında benim tekrar gitmem lazım. Alacağım şeylerden birkaçını unutmuşum da eksik bir şey olsun istemiyorum. Yarım saate dönerim.
Tamam.
Bu buluşmadan adını, çalıştığın yeri öğrenmeden ayrılmayacağım. Seni görmek için beni aramanı beklemekten sıkıldım.
Biz bir daha hiç görüşmeyeceğiz. Ben bunu söylemek için buluşmak istedim.
Neden?
Çünkü ben başkasına aşığım. Bütün kalbimle, ruhumla, aklımla seviyorum.
O senin için ne hissediyor peki?
Aynı şeyleri. Biz, biz yeniden bir araya geldik. Ve bir daha hiç ayrılmayacağız.
Anladım.
Bak sen, sen çok iyi bir kızsın. Benimle zamanını kaybetme. İnşallah ileride kalbine göre birini bulursun. Hoşça kal.
Hey! Yine de seni tanımak çok güzeldi. Hoşça kal.
Hiçbir şey söyleme Pelin. Lütfen.
Barış ben...
Lütfen önce beni bir dinle. Hiç evlendiğimizi hayal ettin mi Pelin? Hiç düşündün mü bunu? Ben çok düşündüm. Mesela evlenmişiz. Mutluyuz. Çok mutluyuz ama. Her sabah öperek, koklayarak uyandırıyorum seni. Çocuklarımız olmuş mesela. Hepsi senin gibi güzel, senin gibi muhteşem. Bazen saatlerce evde gülüyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz. Bazen de yollara düşüyoruz nereye istersek. Ama hep bir arada. Huzurlu.
Çok mutlu bir aile olmuşuz. Karım da olsan, çocuklarımın annesi de olsan, her zaman benim sevgilimsin. En kıymetlimsin. Ben seni çok seviyorum Pelin. Ve hayatımın geri kalanını yalnızca senin ve ailem için yaşamak istiyorum. Seni mutlu etmek için.
Barış ben özür dilerim. Ama bu anlattığın geleceği ben sadece Sinan'la yaşamak istiyorum.
Bütün bu olanlardan sonra hala Sinan'a mı aşıksın? Peki aşık olduğun adamın kim olduğunu öğrenmek ister misin?
Barış lütfen yollarımızı güzellikle ayıralım.
Şu fotoğraflara bak Pelin. O çok sevdiğin, üzerine toz konduramadığın Sinan, benden intikam almak için kardeşimi kullandı. Bak, hala geleceğinde Sinan'ı mı görüyorsun?
Sen nasıl bir insansın ya? Bana onca şey söyleyip Barış'ın kardeşiyle.
Pelin. Pelin düşündüğün gibi değil.
Ne değil Sinan, ne değil? Al işte. Bu resimler her şeyi anlatıyor zaten. Benim bir şey söylememe gerek yok.
Pelin, beni bir dinler misin?
Neyini dinleyeceğim ben senin ya? Neyini dinleyeceğim? Ben sana ne yaptım Sinan ya? Her seferinde bilmediğim, beklemediğim yerden vuruyorsun beni. Geldim dedin, döndüm dedin. Niye? Beni üzmek için mi? Daha çok kırmak için mi? İnsan bunu sevdiğine değil, düşmanına bile yapmaz Sinan. Ama yok. İyi ki senin hatansa bu benim hatam değil mi? Senin gibi birine güvendiğim için, sana tekrar inandığım için. Çık. Çık. Buradan da çık. Bu şehirden de çık git. Benim hayatımdan da çık.
Öleceğimi bilsem bile senin yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Tamam mı? Asla!
Pelin bir dinleseydin, Sinan'dan bahsediyoruz ya.
Yapmaz diyordun, etmez diyordun. Yaptı işte Bülent, yine yaptı. Boş versenize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.